Askerden yeni geldim. Aylardır oyun yüzü görmüyorum. Hayalini kurduğum çarı yapmak içinse biraz farm yapmaya ihtiyacım var. YouTube'daki farm rehber videolarına baktığımda ise ya eksik ya da hatalı bilgiler var. Şöyle bir düşünelim. Elimizde 4 farklı farm çarı olsaydı ve oyundaki tüm slotları o slota en uygun olan çarla üstelik elit item olmadan deneseydik. Ve sen de bu sayede hangi slotta ne kadar para kasabilirsin, o slot için hangi itemler gerekli, en uygun class hangisi, slota KS gelirse ne yapmalısın ve çarın itemlerini ne kadara satın alabilirsin, bu bilgileri tek videoda öğrensen harika olmaz mıydı? O zaman videoya bir like at ki serinin devamı hızlı hızlı gelsin. Öncelikle çarımızı hazırlıyoruz. Daha pet görevini yaparken bile bir hayli zorlanıyoruz. Ben bu adamlardan nasıl KS alacağım? Çok hızlı vuruyor bunlar.
Değil mi?
Senin KS çaban biraz sonra KSC'ye dönecek.
Ehe, güzeldi. İyiydi, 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 iyiydi.
Reportlayacağım ya. Banlayacaklar ya. Banlayacaklar.
<laughs> Ben öyle mi yapıyorum eşek? Ya alamıyorum ki ben bundan. Kanka bu yani normal değil ki bu. Garip vuruyor çocuk. Oğlum elimle alamıyorum adamdan. Ciniyle nasıl alayım ben bundan?
Cini daha hızlı bu arada elden.
Allah Allah.
Hmm.
Deme ya. Hayır ben daha Kecoon görevini bitiremedim ki adam yüzünden yani.
<chuckles>
Ben buradan slot almayı düşünüyorum bir de.
Bütün bir oyunun Kecoon görevi duruyor oğlum zaten.
Hocam nasıl bir konsept bu? Kecoon slotu için öyle fazla bir level'a gerek yok. 14 level'a gelince direkt slota koşuyorum. Bu slotun asıl sıkıntısı boş yer bulabilmek. Tek tek serverlara giriyorum ama tek tip char'la kasan oyuncular var. Bu da bütün char'ların muhtemelen aynı kişiye ait olduğunun bir işareti. Şansımı son olarak pazar sunucusunda denemek istiyorum. Belki sıra sayıyor diye boş olabilir. Yaklaşık 90 kişilik sırayı bekledikten sonra Zero 3'e giriyoruz ama maalesef bu slotta dolu. O zaman yapacak bir şey yok. Bir yere KS atmam. Bir saniye, PM geldi. Buyur. Reis tüm slotlar dolu. Senin çarlar mı var tüm sorularda? Aynı tip çar. Doğrudur. Yok benim tek çar kanka. YouTube videosunu yapmam lazım. Bu slotun her yerde makrocular var. Nasıl yapalım o işi? Belki verir slotu. Bir şey olur. Kısmet ya bu işler kısmet. 3 gün sonra gel. Öyle bir vaktim yok. Şöyle bir şey yapsak mı? Burayı benim 10 saat dönmem lazım sadece. Dropları sana vereyim. Parası lazım değil. Arkadaşla bir süre konuştuktan sonra YouTube kanalımı bildiğini fark ettim ve durumu Discord'da konuşabilir miyiz diye sordum. O da sağ olsun kırmadı geldi. Alo.
Alo.
Yunus hoş geldin abi, ne haber?
Hoş bulduk. Abi gerçekten sen misin ya? Ay abi yayında falan değilsin değil mi?
Yo yayında değilim ya.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi Onur? Abi o kadar çok takip ediyorum seni. O kadar çok keyifle izliyorum ki.
Harbi.
Bak sana yemin ediyorum sırf Onur Seven dedin diye ben bir an zaten şaşırdım.
Valla. <laughs> YouTube'u takip ediyor muydum bilmiyorum da.
Abi etmez olur muyum ya? Bir saat tüm slotlarda farm atıyorsun.
<laughs>
Se7en der demez ben dedim ki ya imkanı yok ya. Yani Se7en Askerden geldim diyor. Tam biliyorum. Onur senin askerden de yeni geldiğini biliyor. Bir şey söyleyeyim mi ya? Gerçekten yani sana kurban olsun ya. Bak o derece söylüyorum sana.
<laughs> Eyvallah eyvallah cansın.
Ya demek ki diyorum ya nasip kısmetmiş ya. Gel 10 saat değil sana 24 saat kurban olsun ya.
Vallahi öyle ya. <laughs> Ya adam ya. Ya şöyle yapalım.
Abi ben senin için geniyamı her şeyimi feda edeyim. İstediğin varsa kejon vereyim.
Ya hayır hayır.
Sana kekuri ring vereyim AP'n atsın.
Hayır vallahi teşekkür ederim. Ben burayı döneyim Yunus. Buranın tüm geliri senin. Bana kesinlikle slot geliri lazım değil.
Abi
Hepsi senin olsun. Hiç sıkıntı yok.
ya senin canın sağ olsun ya. Hiç önemli.
Ya bir tanesin ya.
Benden bağış olarak kalsın Onur.
Hayır hayır vallahi kabul etmem.
Gerçekten söylüyorum ben sana.
Öyle bir şey zaten kabul etmem. Seni farmından ne diyoruz? Range'dir, odur budur, püf noktaları.
Ben hemen söyleyeyim sana. Hemen söyleyeyim. Onur Genie Hammer kullanacak mısın?
Kullanırım evet.
Hemen Otter'dan en son sayfadan kanka. En alttaki hariç üstteki 3 tanesini tikle kanka.
Tamam.
Support yerinden switch koy kanka. KS'ciler geldiği zaman en azından switch 10 dakikada bir kendine bassın.
Tamam.
Level'in kaç kanka? Level'in önemli.
Level 14 şu anda.
14. Ha sen DC flash'ını koy kanka. İlk etapta belki Wolf olur veya olmaz. Elindeki silahını bilmiyorum.
Şu an Chitin Bow var. Tek atar yani. Kecon'a tek atıyordur. Bakayım atıyor.
Artı kaç çitin Bob'un?
Artı 7.
Ha artı 7 mi? Tamam artı 3.
Kejon Warrior'a 2 atıyor.
Ya normalde 2 atması iyi bir şey değil. Niye iyi bir şey değil? Çünkü RPR süren daha şey olacak.
Kısa aynen. Ama level atlayınca sanırım olacak ya.
İstiyorsan ya zaten 35 levele kadar bir gelsen ondan sonra level sorunun kalmayabilir. 35-40 arasında level sorunun kalmıyor.
Şunları koyayım mı peki? Bu Fire Arrow falan koyuyorlar bazıları.
Şey Fire Arrow he kanka normalde Fire Arrow ve Poison Arrow'u ikisini koyman gereken yer sana KS geldiklerinde. Çünkü ikisini birden attığı zaman mana yiyor.
He.
Ondan dolayı mana yemesin diye sen sadece Poison Arrow'u koy, bir de yanına Ezik Bow'u koy. Archer var ya, Archer'ı koy.
Tamam. Şöyle yapayım.
Heh, sen sadece ikisini koy. Basit skill'i tıkla. Basit skill'i tıklamayı unutma.
Ha onu seçiyor muyum?
Aynen. Çünkü okçuda sürekli R olay olmadığı için elini kırıyor sürekli.
Ha tamam. Off yapıyorsun bunu. Range'i 40 yaptım.
Aynen öyle.
Range of Actives'i 10'a çektim. Yunus.
10. Aynen öyle. Başka bir şey zaten o pot mana yerini sana anlatmaya gerek yok zaten.
Aynen. 76 mob tamam. Şu şekilde başlatıyorum o zaman. Loot ayarını kaç yapıyorsun? 1'de mi tutuyorum ya?
50K yap. 50K.
50K.
50K yap.
Bu sadece kekulleri mi topluyor?
Kekurileri topluyor Onur. Bir de low
Ha, Quality Gem var bir tane.
quality. Ha, o mesela çok önemli şey. Mesela ben ondan 24 saat içerisinde 20-30 em para kasıyorum mesela. Gene hammer boşa gidiyor.
Ha bak o güzelmiş. Peki
Çok güzel. Mesela benim bir pakette şu an 3000 tane birikti. 7.5K'dan 7.5 M yapıyor o 1000 tanesi zaten. Çok güzel kar bırakıyor. Onun dışarısında gelenler elmaları Üstündeki range'in dolana kadar mesela ben 1500'de falan atıyorum. Sen takip edersin peri falan varsa. Ha, şey çok önemli. Bow mesela iki tane yetmez. Bunu gece yatarken sakın unutma o bow'lar. En az üzerine 4 tane koyman lazım kanka. 4 paket.
Deme çok yaratık var biter. Ben onu ayarlarım. Pot kullanılmaz mı burada?
Potu at. Yeni.
Gerek kalmıyor mu?
Yok yok, sana gelip vuramıyorlar burada. Hiç pota gerek yok. Ha, çok pot nerede diyorsan ha, bakayım manan gidiyor ama işte senin şu an mana üzerinde yok.
Değil mi? Tamam. Mana ayarlarım aslında. Nasıl yapalım?
Onu nasıl yap biliyor musun? İlk etapta istiyorsan sen şu zehiri kaldır.
Değil mi?
Zehiri aynen. Çünkü senin levelin şu an çok düşük olduğu için ya sana kurban olsun, istiyorsan gir benim çarımda sıfır masrafsız yap.
<laughs> Yok yok valla düşünmen yeter ya bir tanesi.
Çarı da tam şeye koyabilirsin. 617 veya 618 range'ine tam koyarsan bir yere takılmaz hem.
Şöyle 618 yapsam şöyle iyi gibi.
Heh, 18 de olur. Aynen. Çünkü oralara koyarsan takılma olayı olmaz.
Hadi şimdi Kecoon slotunun ustası olalım. Kecoon 6 level ve Kecoon Warrior 16 level. Bu slotta sürekli X kasacağın için bir süre sonra Coins ve Monster Stone Drop'u maalesef alamayacaksın. Peki slottaki para kaynağımız nedir? Öncelikle Kekuri Ring ve sonrasında Low Quality Gemler. Kekuri Ring'lerin tanesi Zero sunucusunda 7M, gemlerse NPC'de 7.5K'ya satabiliyorsun. Bu slot için en iyi class okçu. İtem olaraksa old takı set yapıp üzerinize görev itemleri giyebilirsiniz. Hatta takıları bile görev itemi takabilirsiniz. Elinize takacağınız bow tercihiniz ise kazancınızı uzun vadede etkileyecek. Biz artı 7 Chitin Bow kullandık ama siz Chitin Bow artı 3 tercih edebilirsiniz. Şöyle ki oyunda dayanıklılığı en yüksek olan bow Chitin Bow. Artı 7'si de artı 3'ü de 13.000 durability'ye sahip ve uzun vadede daha az Genie Hammer kullanmanızı sağlayacak. Chitin Bow artı 0 pazarda 15M civarında ve artı 3'ü de 21M civarına denk geliyor. Bunun dışındaki eşyalara eğer görev itemi kullanırsanız char için ByNoGame'den 30M çekmeniz yeterli olacak. Bu da videonun editlendiği tarih olan 10.03.2024'te yaklaşık 105 TL'ye denk geliyor. İtemleri koyduk. Peki cash? DC Premium 2159 KC, Autoloot 248 KC ve Genie ile Genie Hammer'da 149.99 KC. Biz Pathos ve Valkyrie set de koyduk ama bunları almanıza inanın gerek bile yok. Bu alacaklarımız 2655 KC tuttu ve ByNoGame'den 2800 KC çekiyoruz. Bu da mevcut fiyatla 1050 TL'ye denk geliyor ve farm için artık hazırsın. Şimdi gelelim asıl herkesin bilmediği kısımlara. Poison Arrow ve Flame Arrow okçunun diğer skill'lerine göre biraz daha erken atıldığı için KS konusunda oldukça yardımcı oluyor. KS geldiği zaman bu iki skill'i Arrow skill'in önüne koyarak kullanabilirsin ama dikkat et, mana harcayacaksın, char'ın üzerine birazcık mana koy. Peki KS ile başa çıkamazsak ne olacak? Her zaman söylediğim gibi bir mage slotu kökünden söker. Mage'ini getir, TS bas, 18 skillini koy ve slot artık sende. Ha, bunun da tabii ki dezavantajları var. Mage TS ve manayı oldukça fazla harcayacak. Yani KS attığın her dakika aslında sana para kaybettirecek. Ama sen inatçı bir psikopatsan sonunda emin ol kazanacaksın. Şimdi biraz da para konuşalım. Slotta 20 saatte 8 tane Kecoon Ring aldık. Pazarda satsak 56 M edecekti ama uzun sürecekti tabii ki. 2037 tane low quality gem kastık ve bunları NPC satınca 15M 277K para geliyor. Biz Kecoon Ringleri kırdırıp spell olarak satmayı tercih ettik ki daha kolay olsun. Burada epey şanssızdık bu arada ve sadece 11 tane spell aldık. Yunus dedi ki ben bu kadar kötüsünü <laughs> görmemiştim. Spellleri 3.5'tan sattığımız senaryoda 38.5 M para geliyor ve kastığımız nakitle birlikte 53 M 800K para yapıyor. Peki masraf nedir dersen bir paket Genie ve 15 tane Genie Hammer harcamışız. Zero sunucusu için bir paket Genie 18 M ve 15 tane Genie Hammer ise 6 M ediyor. Yani toplamda 24 M masrafımız var. Sonuç olaraksa 29 M 800K kar etmişiz. Slotta videoyu kolayca çekmemi sağlayan Yunus'a çok teşekkür ederim. Tabii ki slottan kastıklarımız o her ne kadar kabul etmese de anlaştığımız gibi ona kaldı. Bu seri boyunca bu arada videoların sonunda o slottan ne kadar para kastıysam anvil'e götürüp katlamaya çalışacağım. Hem keyifli birazcık upgrade olmuş olsun hem de bakarsın daha fazla para kasarız. Hadi oraya geçelim. Ne yapabilirim? Bunları nasıl katlayabilirim?
Katlayamaz.
Nasıl katlayamam? Emin misin?
Katlar mısın?
Eminim.
Tamam.
Katlarsa peki Mami nude mu attı?
Sana mı verelim katlayıp iki açtım ben.
Ah lan Mami. Oo!
2 3 4 5.
Pardon.
Durduk. 2 3 4
Dön de götünü ört.
5'e yandı bu arada. 5'e yandı bu arada.
5.
Oha öyle.
Oğlum harbi katladı lan.
6'ya at oğlum onları, manyak mısın? 6'ya atmadan katlanır mı?
7 at.
6'ya atsın oğlum.
Önce 6'ya atsam olur mu Mami? Müsaadenle.
Ha.
Çene çekince 2 mi atıyordu?
Hazır mıyız?
Hazırız kaptan.
7 de gelir bu arada.
Ha pardon.
7'ye koyayım. Yandı ya. Of oğlum. Of.
Katlama challenge.
Onları 4'e koyar mısın?
Artı 6'sı ne kadar ediyor Raptor'ün?
36 falandır. Yok lan daha fazladır lan, 36 değildir, 50 falandır.
O zaman her türlü kârdayım şu an.
33.
Evet.
64 M.
Bak 4'e koymadın yanacak o.
Artı 6 64 M bu arada.
4'e koymadın yandı o. Oha.
Oha 1.5 GB kar mı şu an?
7. 7.
Yani hayır hayır hayır.
7.
Bak
7.
7
7.
kafamda şöyle planladım.
7 7
7. 7.
Oğlum
7 7
7.
hop
7.
7
ye.
7.
7.
7.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum senin da sayın bile 7. Net 7 bu arada.
Kafamda şöyle bir şey vardı ama.
Heh.
Slottan kaç M kastıysak iki katına ulaştığımda duracağım demiştim. Yoksa bunun bir sonu yok yani baktığında. Her türlü bence şu an kârdayım.
7 7.
Mami.
Heh.
Heh. Her türlü şu an kârdayım. Bence burada <laughs> devam edeceğim mi peki buna? Bir daha yapacağım mı bunu?
He. Ya
Ya bas gittin oğlum 7'ye ya. Delikanlı ol biraz.
Oğlum delikanlı ol dediğin itemin tanesi 54M. Şurası 300 350 lira yapıyor.
Tamam.
Sen o kadar delikanlı mısın?
Ya bir şey diyeceğim. Artı altı Raptor modern değerli mi? Evet, değerliymiş.
Yani evet. <laughs> Yani
Tamam, doğru atma boşver.
Değerliymiş, evet.
şey mi? Bir tanesi mi iki tanesi mi?
Bir tanesi ya. İki tanesi zaten.
Ya oğlum artı birken de değerliydi ki.
He.
60M desek 120M. Slottan kastım 53M'i 120M yapmış oldum. Hem slottaki kankam kazanmış oldu hem ben kazanmış oldum.
Tamam, onu bana bağışla şimdi.
Tertemiz. Bu videoyu yapmam için slotunu veren Yunus'a ve desteğini esirgemeyen ByNoGame'e sonsuz teşekkür ederim. Sıradaki slotu yorumlarda belirt ve video bir like at ki devamı gelsin. Hadi kaçtım.